İslam'ı eleştirenlerin bilmesi gereken 4 şey. 1. Tanrı, din ya da peygamber inancının yanlış olduğunu kesin kanıtlayamazsın. Çünkü en başta Tanrı hakkında olumlu ya da olumsuz yargıda bulunmak imkansızdır. Bu uğurda bir doğmayı yıkarken yeni doğmalar üretmemelisin. Tanrı hakkında konuşmak, hatta o yoktur demek bile spekülasyondan öteye geçmeyecekse, ona dair her şey, mesela bir din göndermesi, bir peygamber görevlendirmesi filan, bütün bunlar hakkındaki yargılarımız da spekülasyondur arkadaşlar. Haddimizi aşan alanda top koşturmaktır. Yani Muhammed Allah'ın bir peygamberidir diyen kişiyi eleştirmek için hayır Muhammed peygamber değildir demek aslında ben Tanrı'yı iyi bilirim ve o Muhammed'i peygamberlikle görevlendirmedi demektir. Bu da en az bir müminin tavrı kadar tanrısal bir iddiadır. Yapman gereken ne peki? Büyük ihtimalle bu böyledir. Olasılıklar içerisindeki en mantıklı izah budur. Mevcut veriler bize bunu gösteriyor demektir. Yani esas eleştireceğimiz nokta İslam'ın mutlak gerçeklik olarak kusursuz tanrısal bir sistem olarak dayatılmasıdır. Buradan doğan alternatifsiz ve şüphesiz kabullerdir arkadaşlar. 2. Dini eleştireceğim derken onun yerine bilimi ya da aklı net bir ölçü olarak dayatmamalısın. Yoksa sen de seküler bir din getirmiş olursun. Bir kere aklın sınırlarını ve insanın sadece akıl yönünün olmadığını bilmen gerekiyor. Akıl ancak kendisine verili ve deneyimlediği durumlar üzerinden çıkarımlar yapar. Örneğin cehennem var mı yok mu? Melekler var mı yok mu? Buna dair daha pek çok metafizik ve deney üstü dini iddialar hakkında akıl nötrdür. Olumlu ya da olumsuz herhangi bir şey söylemez. Söylese de bu da tersten iman olur, spekülasyon olur ve sınırı aşmak demektir. Bundan daha 100 yıl önce köyde yaşayan bir insana bugünkü teknolojiden bahsedilseydi bunları imkansız, saçma ve akıl dışı bulurdu elbette. Akıl biraz da içine konduğu kabın şeklini alan bir şey. Hem bugün bilim dünyası bile mesela paralel evrenler hakkında, maddesel gerçeklik ve evrenin sınırları hakkında net bir kanıya sahip değil. Deneyimlediğimiz her şey buzdağının görünen kısmı. Aynı şekilde dine karşı aklı kullanırken insanın akıl dışı pek çok eğiliminin bulunduğunu bilmen gerekiyor. Örneğin astroloji, meditasyon, psikanaliz, hatta sinema, aşk, müzik, simülasyon, dijital dünya, buna benzer pek çok olgu aslında çağdaş dünyanın birer mitidirler ve akıl dışıdırlar.
Yani alışageldiğimiz gerçeğin üstündedirler. Dini saçma bulan pek çok akıllı insan bunları pekala sorgusuzca kabullenebiliyor. Bu noktada aynı zamanda bir şeyin akıl dışı ve saçma olmasıyla onun kültürüne uymamasının arasını ayırmalısın. Dinin akla uymuyor dediğin bazı gerçekleri belki de aklına değil, kültürüne uymuyor, bugünkü şartlara uymuyordur. O zaman buradan evrensel bir eleştiri çıkaramazsın. 3. İslam'ın ve Hz. Muhammed'in iyi taraflarını kabullenmen gerek. Herkesin hakkını teslim etmelisin. Küçümsemekten ve aşağılamaktan kaçın. Unutma, bir şeyi şeytanlaştırmak da tanrısal ve dini bir olaydır. Tıpkı hayatta olduğu gibi tarihte de saf yanlış, saf kötülük yoktur. Sana göre madem bu dini peygamber denen bir insan icat etti, bunun birçok olumlu, insani yanının, güzel ve makul tarafının da olması gerekiyor. Bir şeyin son tahlilde tanrısal olmaması, insanlar için büsbütün yanlış olmasını gerektirmez. Teoride tanrısallık iddiasını çürütürken, pratikte inananlara kattığı deneyimleri göz önüne al. Zaten bir mevzu binlerce yıldır yüzlerce toplum üzerinde ciddi etki bırakmışsa onu bir kenara bir kalemde silip atamazsın. Bu hem dürüstçe hem ikna edici olmaz. İnsanlar yanlışa gönülden katılmazlar aslında. Doğrular hatırına ona katlanırlar. Yanlışları cazibeli kılan şey kendileri değil, içlerindeki bazı doğru ve güzel tarafların albenisine kapılıp gitmektir. Senin bunları ayıklaman gerekiyor. 4. Dini bir hükmü bağlamından kopuk şekilde cımbızlayarak değerlendirme. Müslümana göre İslam Allah'ın bir sistemi ise de neticede insanların uygulamasına dönük olduğu için belli toplumsal çıkarları, dilsel sınırları, anlam tahsislerini içermesi gayet doğal. Bu yönüyle her dini hükmün bir bağlamı vardır ve bu bütünlük içerisinde bir anlam ifade eder. Dini terminolojide nesihtir, mecazdır, tahsistir, takyittir, sebebi nüzüldür. Bütün bu olgular hep bu bütünlüğü sağlayan faktörler. Sen bunları göz ardı edip Kur'an'da ya da hadislerde geçen bir emri bağlamından koparıp cımbızlayarak alırsan, evet eleştirine güzel bir malzeme çıkarmış olursun fakat hatalı ve parçacı bir yaklaşım sergilersin. Bu adilce olmaz. Dolayısıyla İslam şunu emrediyor, peygamber şunu söylemiş derken o sözün öncesini, sonrasını ve ilgili diğer sözleri bütünlüklü bir şekilde ele alman gerekiyor. Elbette burada bariz bir çelişkiye dikkat çekebilirsin. Fakat bunu da o sistemin asgari şartları içerisinde ortaya koyman lazım. Bu da seni araştırmalarında doğru bilgiyi aramaya ve soğukkanlı yaklaşmaya iter.
Radikal oryantalistlerin ya da dine ön yargılı cephe alanların yaptığı nakillere ve değerlendirmelere her zaman mesafeli yaklaşmalısın. Bunlardan duyup okuduklarını mutlaka dinin orijinal kaynaklarından sorgulaman gerekiyor. Aksi halde basit bilgi yanlışların, alakasız ilişkilendirmelerin belki haklı eleştirine gölge düşürecek ve ikna ediciliğini azaltacaktır. Hoşça kal.